Bugün günlerden 30 Kasım. Güzel bir enduro günü. Hava sisli, puslu. Neydi? Kurt puslu havayı sever. Biz de puslu havada enduro yapacağız. Evde yatan yumuşak arkadaşlara çok selam olsun böyle sıcakta. Binmek kolay. Önemli olan bu soğuk havada binmek. Yey. Görüşürüz arazide. İşte şampiyon hazır orada. Kayra. Ortam, hava.
Hava mükemmel. Tam enduroluk hava. Bugün evde yatanlara sesleniyorum.
Kimler var? <laughs> Utanmaları lazım değil mi?
<laughs> Utanmaları lazım. Çok güzel havayı kaçırdılar.
Utanmazlar, ağırlanmazlar. Hadi görüşürüz bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işi bilmek önemli. Adam bujisini değiştirebilme yeteneğine sahip.
Ha, buji ısladı.
Buji ısladı.
Daha sabah motor ilk bastım marşa buji ısladı.
Oha, burada ne yazıyor? Kayra.
FIM.
Ne?
Hard Enduro 2024 serisi işte.
Buna girmeye cesaret olmayan arkadaşlarımız varmış.
Kim onlar abi?
Bilmiyorum acaba hangi yumuşak arkadaşlar. Çok mu ağır oldu? Evet arkadaşlar. Yine bir enduro sürüşünden herkese merhaba. Gidiyorum buradan. Buradan gidiyorum artık. Hazır mı herkes? Ha?
Bu öyle değildi.
Sen niye ağlıyorsun lan?
Bu normal değildi. Ağzım sikti. Acıyor hala amına koyayım.
Tamam bayağı, aynen bayağı bastın. Tamam.
Ne oldu ya?
Kurt dumanlı havayı sever ama öyle bir şey vardır yani tabi hiç o adamla. Yediği ayaz unutmazmış. O değil de gözlük mü olur ya? Ha?
Abi dallara girme.
Yürüsene.
Oğlum sakin olun.
Dallara soktu amına koyayım.
Oğlum bura etap değil mi? Kalkacağım dur. Helal! Kayna gel.
Ellerim dondu mu?
Birazcık.
Benim de dondu.
Eko bir daha vuracak. Çok iyi ya ortam.
Abi çok iyi bugün ha. Keşke kameraya gösterdim amına koyayım.
Kayıtta şu an. Neydi kurt?
Kurt indi.
Kurt havayı sever.
Yok, kurt puslu havayı sever ama.
Ama peki.
Adam bir saçmalıyor ya. Kurt yediği ayazı unutmaz ama. Puslu havayı aşağı iner ama. Biliyor musun bunu? Evet Ekrem, evet Ekrem. Adam geldi ya. Böyle gitsek mi acaba? Kaybolur muyuz? Bilmediğimiz rota.
Abi bilmediğimiz yere önce girmeyelim bugün.
Okey tamam.
Kar var. Lütfen.
Böyle sürekli damlara giriyorum.
Tamam. Aşağı karşıya geçebiliriz. Koyu yolun kenarına inebiliriz. Hangisi?
Abi Konya yolunun kenarına inmeyelim.
Çamurdur.
Aynen.
O zaman soldan. Ama şey demeyin ya. Çalımalı demeyin sonra bunu.
Olabildiğince az gitmeye çalışırsan abi.
Zaten burayı biliyorsunuz hepiniz.
Şöyle biraz düz gidip de sol. Neyse sen bildiğin gibi.
O zaman uzaklaşıyorsun. İniş şurada ya.
Tamam.
Eko iyi misin?
İyiyim hadi gözlük.
Helal. Devam o zaman.
Motoru kaydırma. En azından yerler tutuyor.
Ya.
Süleyman geliyor. Geliyor. Olmadı. Öndeki taş alabilir misin? İlerideki, ilerideki. Bir şey yok ya. Ritüel yapıyoruz. Helal be. Sağ gitsin hop. Oho! Oh! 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 Oh!
Her an motor fırlatacak gibi. Kaydı alayım da. Aslında buradan da inebiliriz abi biz.
Biraz daha öne gitsene abi.
Çekimde gitmedim ya.
Ha tamam.
Gene üzerine düşmeyin diye korktum.
Tamam.
İyi dedin, iyi dedin.
Ben de sizi kayıt yapayım diye yokuş aşağı inerken. Arkadaşlar hava enduro yapmak için biçilmez bir tatlı. Herkes geliyor mu?
Şuradan sola döneceğiz. Bura bizim rampa, aşağı dönüp gelelim. Gel gel. İyi misin?
Amına koyacağım buğusunun da ya.
<laughs> Çıkar gözlüğü, çıkar.
Oo.
<laughs> Sabah da kaynan motor çalışmadı, onunla uğraştık.
Ha.
Ha.
Bunlar hep servo yüzünden oluyor var ya.
Niye?
Servo.
Sen buraya küfür mü ediyorsun?
Oğlum bak burada jantı kırma, gelecek adam da yok.
Biz de mi soldan çıkacağız?
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar şekil ha. <laughs> Oğlum niye önümü kapatıyorsunuz ya? Ne güzel çıkıyor.
Abi ben şurada duruyordum. Eko bir koydu bana, aşağı uçtum.
Hadi canım.
Vallahi.
Süleyman gez, o da bize çarpar.
Oğlum şuradan beni nasıl görmedin?
Gördüm.
<laughs>
Yanında durayım dedim.
Abi hadi çekin de alayım motoru.
<laughs> Dur ya.
Benim benzin bitiyor.
Çok iyi ya.
Adam motoru alalım.
Aynen.
Üstüne atlayacaktım ne güzel ya.
Dur acıma dur.
Tamam tamam hallederim ben. Sen sal sal bana sal. Hallederim. Aha.
<laughs> Oğlum sana ne oluyor?
Herkes yerlerde.
Oğlum ne oldu lan bugün burada?
Harbi ne oldu? Katliam oldu.
Burada yatır var herhalde.
Ben hallederim ben.
Oğlum ben çıkıyordum, üstünden geçeyim dedim, geçemedim.
Bir.
Amına koyayım ya, motoru öbür tarafa koyamadım.
Bir daha yapayım mı?
Tamam yeter yeter. Tamam ben hallederim.
Hadi yürü.
Ah göbeğime. Gidon göbeğime çarptı.
Keşke şu Eko'nun bana vurduğunu çekseydim ya.
Hadi.
Aşırı iyiydi.
O da üstünden atladım, çektim ben.
Ha?
Üstünden geçmeye çalıştım, geçemedim. Hadi yürü oradan.
Ah göbeğim.
Yine bir Sherco fail.
Anlamıyorlar böyle ne kadar şey oldu.
Nasıl çaldığını bir anlatsana bize.
Abi Eren abimiz
<laughs> Nasıl çaldığını anlatsana.
büyüğümüz.
<laughs> Nasıl çaldığını bir anlatsana. Ben bilmiyorum, öğretmem lazım. Az kaldı.
Abi valla Eren ha?
Acımadın mı hiç? Hiç acımadın mı hiç? <laughs>
Abi bilmiyorum.
Hiç saygı sevgi kalmadı mı? Hiç
Abi Eren abi büyüğümüzdür. Elinden öperim Eren abi.
acımaz değil mi?
Estağfurullah.
Evet, Süleyman Bektaş. Karşıya çıkacağız şimdi. Helal helal.
Helal.
Amına koyayım tekte çıkacaktım ya, dengem bozuldu orada.
Tekte.
Hala şu karşıya çıkalım mı? Ethem! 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 <laughs> Teker yap teker. <laughs>
Var var abi. <laughs>
Esnaf bura da zor geliyordu.
Sanki bura değildi ama ya.
Bura bura ora bura. Çok iyi biliyorum.
Bak Süleyman abi var.
Helal!
Pro ya, pro ya. Helal!
Helal! <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl sinirli bakıyor?
Herkes çok gergin çıkıyor ya.
<laughs> Süleyman niye sinirleniyorsun lan?
Ha?
Niye sinirleniyorsun?
Ne?
<laughs> Çıkarken böyle yüzüne baktım böyle sikecek gibi böyle.
Gerginlik var abi.
Şimdi video.
Biliyorum bir şey koyalım mı?
Tamam herhalde ya. Oldu oldu.